Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. Amepay projesini sizler için detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu arada Mundicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla. Videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim, altınız.
İyiyim Oytun. Bugün de izleyicilerimize yeni bir proje olan Amepay'den bahsedeceğiz.
Ya.
Lafı uzatmadan en temelinde ne olduğunu bir anlatalım. Zaten isminde Pay geçmesinden mütevellit anlamışsınızdır. Bir ödeme sistemi sunmayı hedefliyor Amepay. Kripto para bazlı, hızlı blockchain alternatifini kullanan şeffaf, yani merkezsiz bir ödeme sistemi olmayı amaçlıyor Amepay. Burada işte kriptoların yüksek maliyetleri var olan sistemlerdeki o kredi kartı sistemlerindeki yüksek maliyetlerdir, gecikmelerdir. Bunları ortadan kaldıran basit, uygun fiyatlı bir hızlı bir çözümle değiştirmek hedefliyorlar. Bununla alakalı da çeşitli projeleri var. Şimdi
Aslında biz... Yok yok, sen devam et.
Amepay'in arkasında Amepos diye bir şirket var. Bunu da söyleyeyim o zaman.
Hı.
Amepos şirketi zaten Hindistan menşeli bir proje. Halihazırda dükkanlara, işletmelere POS makinesi hizmeti, bunun yanında POS yazılımı satan bir firma. Mesela restoran yazılımı ile ilgili işte ürün girişi, kasiyer işleri, muhasebe vesaire pek çok şey yapabilen yazılımları var ve yani halihazırda 1500'ün üzerinde kullanan şu an işletme var. Özellikle Hindistan, Malezya, Singapur gibi ülkelerde aktif. Hedef olarak zaten Güneydoğu Asya pazarını hedefliyorlar. Yani ellerindeki var olan müşteri potansiyelini blockchain ile birlikte kullanarak projeyi geliştirmek istiyorlar.
Evet, yani biz kripto para alanında, daha doğrusu blockchain tabanlı projeler içerisinde çok fazla bu tarz proje görüyoruz. Çünkü gerçekten ihtiyaç olan bir alan. Yani ödemeler dediğiniz zaman biz hep şunu söylüyoruz. Bitcoin ödemeler için kullanılmıyor. Ödemeler için kullanılacak farklı çözümler olmalı blockchain tabanlı diye.
Hı hı.
Tabii şimdi ödemeler dediğiniz zaman da çok engin derya bir alana giriyorsunuz. Yani ödemeler dediğiniz zaman işin içerisine korkunç bir sektör giriyor, korkunç bir hacim giriyor, korkunç bir büyüklük giriyor.
Hı hı.
Tabii ki herkes de bu işin içerisinde olan bir yerinden tutup bu tarz bir proje geliştirmeye çalışıyor. Amepay de bu projelerden bir tanesi. Bize biraz şey hatırlattı bana. PundiX projesini hatırlattı.
Evet.
PundiX'in de hitap ettikleri alan da aynı.
Hı hı. Ve hı hı.
Güneydoğu Asya.
Çıkış noktasında zaten hani bu market, dijital ödemeler marketiyle alakalı dünyada belli bir talep olduğu ortada. Hatta bununla alakalı yapılan beklenti anketleri var mesela, araştırmaları var. Önüm 2018'den 2023'e kadar bu dijital ödemeler bütün dünyada %14.1 oranında büyüyeceğini söylüyorlar. Hem akıllı telefonların artmasıyla hem internetin daha da yaygınlaşmasıyla ya bu ödemeler sisteminde dijital ödemeler en azından bir %14 büyüyecek diye bekliyorlar ki şu anda da işte 2017 rakamlarına bakacak olursak 539 milyar dolarlık bir pasta var dünyada. Ha burada tabii sadece Amepay özelinde değil. Burada işte pek çok demin söyledik işte farklı projeler var bununla, bu alanda hedefleyen dünyanın farklı farklı yerlerinde var. Çünkü hani böyle tek bir projeye kalacak kadar küçük bir pasta değil.
Tabii.
Şu an diyorum 539 milyar dolarlık bir pasta. Buradan belki onlarca, belki yüzlerce firma, bu ödeme sistemi sunan firmalar ekmek yiyecek. Amepay de bu pastaya ortak olmak için zaten böyle bir altyapımız var. Bunu dijitalleştirelim, blockchain'e geçirelim demişler. Ki baktığımız zaman da işte sadece bu mobil 2019 yılında global olarak mobil cüzdanlarda tutulan para da 1 trilyon dolara ulaştığı söyleniyor ki 2027'de bu işte 8.7 trilyon dolara kadar ulaşacak demek bu. Böyle bir hesap yapmışlar.
Çok büyük.
Tabi bu işte mobil cüzdanlardaki para 8.7 trilyon dolar demek ne demek?
Tabii.
İşte mobilden tık diye ödemek. İşte parayı boş boşuna mobilde tutmuyorsun. Bunu ödeme için kullanıyorsun. Bu pazar büyüyecek diyorlar. Bu pazar büyüyecekse biz de bir yer alalım diyor. O yüzden bu dijital ödemeler sistemi, biz daha önce bu sektörel bazlı olarak da bir program yapmıştık galiba. Çok video çektiğimiz için artık bayağı geride kalmıştır ama hani gelecekte de talep olacak sektörlerden bir tanesi bu dijital ödemeler kısmı olacak.
Şimdi orada bir de şey vardır kripto para alanında ya, hani artık bu kripto paralar gündelik hayatımıza dokunsuncular var yani. Hani gidip öyle bir geyik vardır ya işte ne zaman Starbucks'tan gideceğiz kahvemizi alacağız.
Hı hı. Evet.
İşte orada bu sistemler ön plana çıkıyor.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Bu sadece Starbucks tabii işin ön plana çıkan kısmı.
Hı hı.
Bakkal Mehmet amcadan da eğer yumurta almak istiyorsanız işte bu sistemlerle bu ancak hasıl olabilecek.
Hı hı. Hı hı.
Burada tabii bu sektörü en yakından ilgilendiren belki de gelişmelerden bir tanesi ne olacak? İşte bu devletlerin çıkartacağı dijital paralar. Onlar da bu sürece geçişi oldukça hızlandıracak, adaptasyonu oldukça hızlandıracak.
Hı hı.
Ben o kısımla da blockchain tabanlı ödeme sistemleri arasında önemli bir ilişki olacağını düşünüyorum. Adaptasyon açısından, insanların hızlı bir şekilde sisteme adapte olması açısından. Ben tersini düşünüyorum. Hani derler ya dijital paralar gelecek, bu ödeme sistemlerine şey dokun.
Hı hı.
Ben hayır, arka planda bunlara olan adaptasyonu hızlandıracak diye düşünüyorum.
Evet, aslında biz anlatırken bir yandan da şimdi sistemin nasıl işlediğini gösteren bir demo çekmişler. Onu oynatalım. İzleyiciler de zaten merak edenler oradan görebilir şu anda.
Burada işte nasıl oluyor, nasıl çalışacak Amepay izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Şöyle özetlemek gerekirse Amepay aslında işte dünyadaki tüccarlara, işletmelere, müşterilere tamamen merkezsiz optimize edilmiş bir işlem mekanizması sunmak amacıyla böyle blockchain'i kullanıyor. Bu işte kendi söylediklerine göre bu kapsamlı bir çözüm sunuyorlar ve hem tüccarlar ürünlerini, hizmetlerini dijitalleştirmeye yardımcı olurken kullanıcılar da hem verimli hem anında ödeme işlemlerine yararlanabilecek. Burada tabii hem tüccarlara hem de işte müşterilere daha fazla teşvik etmek için bir sadakat programı, bir loyalty programları var. İşte blockchain özellikle bu POS yazılımlarıyla ve işte donanımıyla tabii oluşan bu kurumsal tekliflerde direkt olarak hem kriptodan kriptoya hem kriptodan fiyata anlık olarak bir ödeme sistemi sağlıyorlar. Burada işte Amepay token'ından bahsetmek lazım biraz. Amepay ERC20 altyapısında, yani bir Ethereum token'ı.
Şimdi oraya gelmeden Altuğ, oraya girelim birazdan da. Şimdi önemli bir hedef koymuşlar kendilerine.
Hı hı.
Diyorlar ki 1 milyon tüccara biz ulaşacağız. Hedef olarak diyorlar biz bunu koyduk. Büyük bir hedef 1 milyon işletmede bunun geçmesi, böyle kendi roadmap'lerinde bir hedef koymuşlar.
Hı hı. Yani. Hı hı. Yani rekabetin çok sert bir olduğu bir alana giriyorlar. Başarabilecekler mi? Bir görelim. Önce bir şeyler ortaya konmaları lazım tabii.
Evet. Evet.
Evet. Biraz token'dan bahsedelim o zaman. Amepay'in token'ı AME Token. ERC20 altyapısında, Ethereum altyapısında bir token. Blockchain altyapısında işte müşteri bilgileridir, işlem geçmişidir, finansal kayıtlar vesaire gibi bütün verileri saklamak için kullanıyorlar. 1,5 milyar toplam arzı var. Aslında AME Token şöyle, hani müşterilere alışverişinde atıyorum %1'ini geri iade etmek için verilecek bonus, yani ödül için kullanılacak. Cashback dediğimiz işte bizim sistemimizi kullan, yüzde bilmem kaçı sana geri verelim şeklinde AME Token olarak ödüllendirilecek. Hem satıcıyı ödüllendirecek teşvik için hem de alıcıyı, böyle bir AME Token'a kullanım alanı yaratmışlar. Bir ödül parası şeklinde, yani bir loyal sadakat programı parası. Burada Amepay'in Liquidity Exchange, yani bir likidite borsası olacak. Kripto ve fiat ödemelerini hızlıca nakite çevirmek için işleri hızlandıracaklar. Bu böyle Ethereum'u tabii ki ERC20 token diye Ethereum'un işlem süresini beklerlerse sistem çalışmaz.
Tabii bu sistemlerde bu çok önemli.
Doğal. Hı hı. Bir likidite havuzu olacak. Burada işte biz bu havuzu dolu tutacağız diyorlar. Burada bir işlem yaptığı zaman hemen havuzdan anlık olarak çevrilecek, borsa mantığıyla düşünelim. Direkt oradan işlem yapılacak. Böyle bir onay süresi tabii ki olmadan çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Burada var mı Oytun senin söyleyeceğin?
Yani şu tabii bu tarz projelerde en önemli şey, yani satışı yapacak olan dükkanın, tüccarın kripto para kabul etmese bile bir şekilde fiat paraya dönüştürmesini sağlamak.
Yoksa Hı hı.
Burada da zaten bu likidite havuzunu kurmak zorundasın.
Hı hı.
Bu tarz projelerin olmazsa olmazı bu.
Hı hı. İşte bunlar da bizim zaten halihazırda POS sistemimiz var. Halihazırda bir yazılımımız var. Bunu zaten restoranlar, dükkanlar kullanıyor dünyada. Bunlara böyle bir de özellik verelim. Belki elbet kullanan olur diye bir şey yapmışlar bence. Makul, mantıklı tabii. Göreceğiz proje ileriki aşamalarda tutacak mı, tutmayacak mı? Şu anda ön satışı devam ediyor paranın. Bu videonun açıklamasında sitenin sitesine gidebilirler ve bu ayın 31'ine kadar ön satıştan satış yapıyorlar. Merak edenler videonun açıklamasında linkten hem projenin detaylarına ulaşabilirler, hem Türkçe Telegram kanalları var, çeşitli airdroplar vesaireler yapıyorlar. Onun linkini bulabilirler ve tabii ki satış kısmına da ulaşabilirler.
Evet arkadaşlar, linkleri aşağıya bıraktık. Ekstra sorularınız varsa Türkçe Telegram kanalına girip sizler de sorabilirsiniz. Siteyi incelemek isterseniz de aşağıda link söylediğimiz gibi mevcut. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere, bol kazançlar efendim.
Bir sponsorlu içeriğin daha sonuna geldik. Bizi tabii ki Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza da sohbete bekliyoruz. Görüşmek üzere.